Efendim hemen merhabalar diyelim. Uluslararası e, Halk Müzikleri Festivali'nin son günündeyiz. Bugün üçünüzü de sahnede göreceğiz ama Yavuz Bey sizden başlamak isterim. Neler söyleyeceksiniz bu festival için ilk önce?
Altıncısı da düzenleniyor efendim, onu da soralım.
Aynen. Vallahi son gün.
Hı hı.
Ee, birinci gün Ali Rıza Gurbani, ikinci gün Ekaterina, yine e, hem İran'dan hem Kanada'dan e, dünyanın çok özel seslerini ağırladık. Biletler de hızlıca tükendi. Artık son bir hafta kala hem ilk üç, son e, bir iki üç Ekim'in tüm biletleri bitti. E, altıncısı dediğiniz gibi bu sene. Finali de e, aslında her sene bir e, tema üzerine e, yapıyordum ben. E, geçen sene Aşık Veysel'de, evvelki sene Hacı Bektaş Yunus'tu biliyorsunuz. Bu sene bizim Oktay'la yıllardır üzerine düşündüğümüz bir proje var. E, yani biz otuz yıllık arkadaşız. Her e, çok da sık görüşürüz ve böyle e, birbirimizi özlediğimizde saat mefhumu yok. Geliriz, türkü söyleriz, buluşuruz, sohbet ederiz. Daha çok türkü söylüyoruz tabii. Yıllardır da bir şeyi dillendirip duruyor Oktay. Ya şunu yapsak, şöyle yapsak, şöyle yapsak. Sonunda e, bir son beş altı aydır biraz olgunlaştırdık gibi. Ama dedi ki bir iki tane çirkin adam dedi çıkacağız. Araya bir güzel <laughs> bulmanız lazım dedi.
Bir çirkin bir güzel dedim, yalan söylüyor.
Neyse.
Güzel kim, çirkin kim efendim o zaman?
Onu size bırakıyoruz.
Ondan sonra Elif'e anlattık projeyi.
<laughs>
Ben dedim ki ya arkadaşlar dedim gelin şu hani yapmayı düşündüğümüz şeyi bir görelim bakalım. Bir yapalım, deneyelim sahnede seyirci nasıl tepki verecek dedim.
Elif'i ikna etmek için beni gönderdi.
<laughs> Ya şöyle bu arada, şimdi onlar otuz yıldır tanışıyor ama benle de bir on iki yılı falan var. on iki yıldır zaten bu muhabbet ortamı e, zaten var. Yavuz abinin söylediği gibi. Çalıp söylüyoruz. Genelde biz Yavuz abiyle çalıyoruz. Oktay Kaynarca da okuyor. E, hatta kendisinin
Ne? Ne?
e, ıslık meziyeti de var biliyorsunuz. Bayağı türküleri çok iyi derecede ıslıkla seslendiriyor. Bugün sahnede de öyle bir sürprizi olacak. Dediğim, Yavuz abinin dediği gibi işte birlikte bu muhabbet ortamını e, sahneye taşımaya karar verdiler. Beni de aralarına aldılar. Ben de çok mutluyum tabii iki usta isimle birlikte aynı sahnede olmaktan dolayı.
Yavuz Bey dedi ki iki çirkin adam, Oktay Bey dedi ki bir güzel bir çirkin dedi.
<laughs>
Siz nasıl adlandırırsınız onu da soralım o zaman. <laughs>
Bence iki yakışıklı, iki centilmen, e, iki alanında çok başarılı isim.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
E, benim için ikisi de çok kıymetli. Burada olduğum için çok mutluyum.
Yavuz Bey de söyledi zaten proje size gelirken neler düşündünüz, neler hissettiniz. Beraber de zaten e, çalıp söylüyorsunuz da.
Evet.
E niye ben demedim? Çünkü o muhabbetlerin içine gerçekten dahil, dahil oluyorum. Ama başka türkücü dostları da var. E, he- herhalde.
Ama ikna Oktay Bey'den olmuş galiba size.
İlk, tür-, ilk türkücü kadın arkadaşımız o. Daha sonrasını değerlendireceğiz.
<laughs> Öyle söyleme. Bence çok var türkücü arkadaşınız.
Ya
<laughs> Hayır, ilk proje yaptığımızdan bahsediyorum.
Ha, anladım.
Elif, Elif, ger- Elif gerçekten ama çok e, özel bir sese sahip.
Sen çok kişiyle yaptın proje.
Bir de gerçekten duruşuyla, güzelliğiyle, sesinin güzelliğiyle aynı zamanda e, gençlere e, çok sevdiriyor türküleri.
Teşekkür ederim.
Başka aslında çok iyi bir yorumcu. Başka e, tarzda şeyler de, şarkılar, türküler de okuyor biliyorsunuz.
Son şarkım çıkıyor Yavuz abi.
E,
Nasıl o şarkı?
Son yedi Evet.
O şarkıyı sen dinle, siz dinlediniz, ikiniz de dinlediniz.
<laughs>
Biz türkücüyüz.
güzel.
Tutar mı bu?
Yani,
Evet, biz türkücüyüz deyip şey yapmadılar.
Biz türkücüyüz.
Ama şarkı güzel şarkı.
O zaman efendim şunu da sormak istiyorum. Halk müziği olduğu zaman sizi zaten e, bilmeyen de yoktur. Ne kadar sevdiğiniz de. Hiç düşünüyor musunuz beraber bir düette olacak mı? Bunu single'laştıracak mısınız Oktay abi?
Ya single değil de zaten birkaç bir şey yaptık sosyal medyada biliyorsun Yavuz'la birlikte.
Hı hı. Evet.
Ee, arada bir böyle gaza gelip ben onu çağırıyorum. Hadi diyorum stüdyoyu aç. Stüdyoya giriyoruz. Kendi kendimize öyle meşk tadında bir baştan giriyoruz. dört beş saat söylüyoruz. Bunları da bazen kaydediyoruz.
yani hücum, hücum kayıt yapıyoruz. Evet.
Ee, sosyal medyada böyle şeyler yapıyoruz ama hani bunu bu anlamda profesyonel olarak hiç yapmadık. Öyle bir şey yapmadık ama şimdi bugün sahnede biraz böyle bir iki e, hep birlikte böyle bir şeyler göreceksiniz.
Bu kayıtlar gün yüzüne çıkar mı efendim?
Hepsi onda kayıtlı. Bende bir tane yok.
Evet, o <laughs> Yavuz abi hemen sana soralım o zaman abi.
Hepsi kayıtlı Yavuz abi de. Yavuz abi iyi arşivci.
Bu kayıtlar Oktay Bey'in kayıtları gün yüzüne çıkacak mı? Düşünceniz var mı bu yönde?
Yani kendisi izin verdiği zaman hızla inşallah gün yüzüne çıkacak. Başka bir şeyler daha düşünüyoruz. Biraz biz eski kafalıyız, öyle söyleyeyim. Yani mesela bin dokuz yüz seksenlerin başındaki muhabbet albümlerini ben çok özledim mesela. Artık yapılmıyor. Arif Sağlar'ın, Yavuz Toplar'ın, Musa.
Evet.
Belki öyle bir şey yapmayı tasarlıyoruz. Yine üçümüz.
Ha, beni de alıyor musunuz aranıza?
Ama ya, ya, yanımızda bir sürpriz isim daha var.
Teşekkür ederim.
Onu şimdi söylemeyelim. Daha konuşmadık çünkü. İki kız, iki erkek.
Hmm, ben bilmiyorum.
İki, iki kadın solist, iki erkek solist. Bir muhabbet albümü yapmayı tasarlıyoruz.
Türkücü arkadaşınız çok.
Oktay Bey ne diyorsunuz bu muhabbet albümüne?
Muhabbetimiz çok olsun. Ne diyeyim?
<laughs>
Ne diyeyim?
Diziden biliriz, e, sunuculuğunuzu biliriz, şarkıcılık yönünüzü de biliriz efendim. On parmağınızda on par marifet diyebiliriz aslında. Sırada yenilik ne olacak acaba?
Düş, düşünmedim bunu biliyor musun? Bu akşam düşüneyim. Bir izin verin bana. <laughs> Yok bu kadar yeter çocuklar zaten biliyorsunuz. Hani yani yapım şirketinin başındayım. Onunla uğraşıyoruz. Projeler üretiyoruz. Oyunculuk bir taraftan. Ondan sonra müzikle ilgileniyorum hasbelkader. Yani aslında onlar kadar olmasa ben onların tabii açık söylemek gerekirse onların vokali olurum. Onlar
Estağfurullah.
Estağfurullah.
profesyoneller. Ben onlara vokal yapmaya geldim diyebilirim.
Sen çok iyisin, duyumun çok iyi.
Bu kadar nettir benim için. Ama türkü söylemeyi çok seviyorum gerçekten. Ama bunun ötesinde de başka bir iş yapmak biraz zor artık. Zaten vakit de yok.
Hı hı. İki yarışma programı zor oluyor mu efendim sizin için?
Yarışmanın birincisi bitti. O yazlık bir projeydi.
Hı hı.
Önümüzdeki yaz tekrar gündeme gelebilir ama artık Milyoner var biliyorsunuz. Milyoner devam ediyor.
Ee, şimdilik haftada iki gün. Daha sonra kaç gün olacağını bilmiyoruz ama böyle devam edecek büyük bir ihtimal uzun bir süre.
Değişikliğe ne diyorsunuz efendim? Ee, Kenan Bey sunuyordu, Kenan İmirzalıoğlu sunuyordu. Sonra siz e, geldiniz.
E, sunan bütün arkadaşlarımız hepsi çok değerli insanlar, çok değerli arkadaşlarım, abilerim, kardeşlerim. Şimdi artık görev bize devroldu. Biz devam ediyoruz. Elimizden geldiğince yapmaya çalışacağız.
Efendim hemen size de soralım. New York sokakları, e, Paris sokakları derken sıra hangi sokaklarda?
Evet. Gezdim.
<laughs>
Ee, onu açıklamayacağım çünkü dinleniyorum. <laughs> Ben buraya gelmeden önce bir şey söylemiştim de insan detoksuna girdim diye. Şimdi tabii işimiz çok <laughs> sosyal.
İnsan detoksu nasıl oluyor?
O ne? Nasıl
Kimler el
Bunu
Telefonumu,
atıyor?
bir
telefon, bunu telefonumu
sen anlat şimdi.
Vallahi.
kapatıyorum ve hani kimse ulaşamıyor. Dün öyle bir gündü. Bana da ulaşmaya çalıştılar.
Ha.
E ben dün dinlenmek istedim. Aslında bu güzel bir şey. Sosyal medyadan uzak, telefondan uzak böyle.
Efendim dün detoksa mı takıldınız?
Ve bugüne hazırlandım.
Bundan sonra e, onun telefonlarına şöyle yazacağız. İnsan detoksu. Bizi aradığında o çıkacak. İnsan detoksu.
Yavuz abi sen ne diyorsun bu insan detoksuna?
Üstad aslında tabii ben şimdi gerçekten şimdi öğrendim. Yani önce anlamamıştım. Birbirimize baktık biz. İnsan detoksu ne demek?
Ben anlamıştım ya.
Ee, yok öyle mi?
Kendi adına konuş.
<laughs> Ben anlamamıştım ama ki birazcık katılıyor olabilirim. Şundan dolayı te- ya teknoloji çok faydalı bir şey ama gerçekten çok zararları da var. Yani iç, iç, insanın dışının dış dünyası yeteri kadar kalabalık. İç dünyasını yaz, e, kalabalıklaştırmaya başladığı andan sonra hayatta sorunlar yaşamaya başlıyor. O yüzden hani dijitalden, televizyondan, telefondan uzak kalmak bazen çok iyi olabilir diye düşünüyorum.
Her şey bugün içindi Yavuz abi.
Telefonda size
Her şey bugüne hani güzel hazırlanayım, türkülere kendimi vereyim, daha faydalı okuyabileyim diye
Evet, evet, doğru. Aynen.
telefonda size
oluyor daha.
Çünkü eskiden es
detokstayım deyince ne, ne hissettiniz efendim?
Yok, ulaşamadılar. Onu bugün
anlamadım.
Hadi konser başlıyor.
söyledim.
Hadi.
Peki.
Jeton düşmedi önce gerçekten.
Sosyal medya detoksu ne oluyor tam olarak? Paylaşım yapmamak mı, stoklamamak mı?
Hiç bakmamak.
Telefonu bırakıyorum.
Ya hiç bakmamak. Es
Telefon mutfakta, telefon mutfakta, ben salondayım.
Bu telefon detoksu olur.
Üstad eskiden e, eskiden ev, evlerimizde telefon yoktu.
Hiç kimseyle konuşmamak. Hiç kimseye bakmamak.
bin dokuz yüz altmış yetmişli yılları düşünsenize. Televizyon bile yetmiş altıda girdi mesela.
Biz, bizde vardı, sizde yok mu?
Bizim bizde <laughs> yani insan insan kendini çok daha iyi hissediyor o zaman. Gazete okuyor, kitap okuyor, televizyon yok, evde telefon yok. E, sosyal hayatın e, komşularınla beraber gelişiyor. Komşuluk ilişkiler tabii eski
Eskileri özledik diyebilir miyiz genelinde efendim?
Bu arada Yavuz abi evleniyor. Onu da söyleyelim. Bakın inşallah gör.
Evet.
ama
Yavuz
<laughs>
haberler haber
abinin bir sarı gelini var artık.
Evet.
haberler çıktığı zaman e, e, nikahlanmış olabilirim galiba, değil
Artık, artık evet.
Evet.
mi?
Ne zaman efendim nikah? Tarihinde alalım tam.
yirmi beş Ekim Ayvalık'ta nikahlanıyoruz.
Ayvalık'ta efendim nikah şahidi Oktay Bey siz misiniz?
Elif'le ikimiziz.
Evet, ben Nişan.
Fotoğraf alacağız.
Evet.
Burada burada hanımı da göstereyim.
Evet, o da gelsin.
Evet, evet.
<laughs> Allah Yavuz.
Çok hızlı oldu.
Efendim o zaman hemen siz de bulmuşken Yavuz abi size nasıl bir evlilik teklifi etti? Genelde evlilik tekliflerinde diz çökülür ama bu
Ha? Hadi bakalım. Ha.
Yavuz abi burada da, burada da, burada da.
oldu mu?
Gerçeği söyleyeyim mi?
Evet.
Ee, Sadece ikimizdik ve iki saat kadar önce evlenme teklif etti. Burada.
Bakayım.
İki saat önce. Yavuz abi diz çöktü mü?
Evet.
Evet.
Ben niye yoktum?
<laughs>
Ben niye yoktum?
Konser başlıyor hadi.
Yü- yüzük de bugün mü, bugün mü takıldı o zaman?
Hadi çocuklar konser başlıyor. Hadi.
Evet aynen.
O zaman çok teşekkür ederiz. Hayırlı olsun diyelim efendim şimdi.
Hayır başka.